Emir, pazar yerinde babasına yardım ediyordu. Renkli sebzeler, taze meyvelerle dolu tezgahları arasında koşuşturuyordu. Güneş parlıyor, etrafta neşeli sesler yankılanıyordu. Bir an durdu, elindeki elmalara baktı. Acaba biraz daha pahalıya satsam ne olur diye düşündü. İçinden küçük bir ses, daha çok para kazanırsın, diye fısıldadı. Babası, Emir'in dalgınlığını fark etti. Yanına yaklaştı, şefkatle omzuna dokundu. Emir'im, bir şey mi düşünüyorsun? Diye sordu. Emir, başını kaldırdı, gözlerinde bir anlık tereddüt ile, yüksek fiyata satalım mı diye sordu. Babası gülümsedi. Gel bakalım yanıma, sana önemli bir şey anlatacağım, dedi. Emir, merakla babasının yanına oturdu. Evladım, diye başladı babası, eskiden Medyen halkı vardı. Onlar ticaret yaparken hile yaparlardı, ölçüyü tartıyı eksik tutarlardı. İşte o zaman Allah, onlara Hazreti Şuayb radıyallahu anh'ı gönderdi. Hazreti Şuayb radıyallahu anh, onlara dedi ki, ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın, insanların eşyalarını eksik vermeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. O, onlara dürüstlüğü, adaleti öğütledi. Çünkü haksız kazanç, bereketsizdir. İçine huzur getirmez, mutluluk vermez. Babası, Emir'in gözlerinin içine baktı. Helal kazanç ise, temiz kalbin yansımasıdır. O kazançla gelen her lokma, insana huzur verir. Emir, babasının sözlerini dikkatle dinledi. Kalbinde bir sıcaklık hissetti. Az önce düşündüğü şeyin ne kadar yanlış olduğunu anladı. Haksız kazancın getireceği o anlık sevinç, aslında içini boş bırakacaktı. Gerçek mutluluğun, dürüstlükte ve adalette olduğunu fark etti. Babasının anlattığı hikaye, zihnine kazınmıştı. Emir, hemen ayağa kalktı. Elindeki elmaların fiyatını düzeltti, olması gerekeni söyledi. Müşteriler gülümsedi, alışverişlerini yaptılar. Emir'in içi huzurla doldu. O gün kazandığı her kuruş, ona çok daha değerli geldi. Çünkü o para, temiz bir kalbin ve dürüst bir emeğin karşılığıydı. Helal kazanç, gerçekten de en büyük zenginlikti. Unutmayın çocuklar, helal kazanç, temiz kalbin yansımasıdır. Dürüstlükle kazanılan her şey, size gerçek mutluluğu ve huzuru getirir. Kalbiniz ne kadar temiz olursa, kazancınız da o kadar bereketli olur.